Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımıyla birlikte bir yanınızdayız. Bugün Brawl Pass'ta 12 tane şey var. 10 kutu. Burada da bakalım bunlar var. İşte çok karakter çıkmazsa onlara 10 açacağız. Normalde ben 1000 kupaya kadar beklerim ama işte. Başlayalım. İlk önce elmasımızı alalım. 10 elmas. Sonra şuradan aldık. Şunları bir dakika. Şöyle gelmiyor. Arkadaşlar bir dakika. Evet, şu an açmıyor. Ben bir dakika. Arkadaşlar şimdi açtım. Az önce açamadım kutuyu. Kutulardan elmas çıksa. Burada 50 altın. Hadi ya bir karakter gelsin, 50 altın diyor. Bundan zaten altın vermeden karakter çıkıyor. Bence mega kutudan 6 yazacak. Değil mi mega kutu? Canım mega kutu. Bak bakalım. Bismillah. Bence 6 yazacak. 5 yazdı ya. A karakter. 5 yazdı ve Rosa geldi. Güzel güzel, tamam. Beklemiyordum böyle olacağını. Tamam. Şuradan devam. Tamam. Son kutumuz. Aa. Gerçi bir tane karakter çıktı ama daha burası var. Buradan da düşünsenize bir de savaş kutusundan da çıkıyormuş orada. Çıksa var ya efsane olur. Şunu tabii ki de şunu 173 tane var, buna koyacağım. Bula verdim. Tamam. Jessie'yi de aldık. Yani iki karakter çıktı. Arkadaşlar bizde de biraz değişik olmuyor mu cidden? Sadece çıka çıka iki karakter çıktı ama her zaman şey böyle az biriktirdiğimde çok karakter çıkıyor. Çok biriktirdiğimde az karakter çıkıyor. Hop. Oo, daha yükseliyor. 5 seviye oldu.
Tamam, bu da 3. Bu bakalım. Tamam. Tamam, bir level bu. Bu da bir level. Yok, bu 2 level. Tamam. Ya yani bu kadardı. Ama bence güzeldi. Bakalım görev var mı acaba? Ben görevleri tamamen bitirdim ama. Yok, görev kalmamış. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bitti. Bu videoyu da bitirelim diyeceğim. 2 dakika olmuş. Neyse, bir şey olmaz. Hadi görüşürüz.